Aga ciddi misiniz? İkiniz de Nurettin Usta mı? Ama ben de Noob adamı oyluyorum kardeşim ölmesin diye. Lan ciddi misin? Kardeşim mi gitti? Mükemmel. Tamam mikrofon. Ciddi misin?
Merhaba arkadaşlar, bugün İm oynayacağız.
Tamam.
Efe King Ege Sata. Bu ne? Server'ımızdayız. Bedavaymış. Dönmeyin etrafında ya. Bir bırakın, rahat bırakın. Siz ayakta yapın, ben böyle yerde olayım.
Ayıp şeyler oluyor arkada. Aga bakmaz mısın lütfen? <laughs> Şurada. <laughs> Oyuna daha fazla kişi ekliyoruz.
Nurettin geldi, Nurettin.
Nurettin ustamız da geldi.
Aha geldi.
Nurettin Usta.
Nurettin.
Ustam benim be.
Hadi başlayalım.
Kaç hemen, kaç kaç kaç.
Hepinize
Çok güzel oynarım var oyunda.
Ka kaçman gerek yok. Hayır, o yerleri yapacaksın. Noob. Allah öyle
Ben hem kaçacağım hem şeyleri yap. Oyun donuyor ya.
oyunu kazanmak istiyorsan tüm görevleri yapacaksın.
Biri şu an yapıyor.
Ama bu oyunda da harita mekaniği ekleseler daha güzelmiş ya.
Bu ne ya?
Şu anda çok kafa karıştı. Aha, oksijen, oksijeni düzeltelim yoksa öleceğiz. Dur bekle, bu mekanik kim geliyor? Geliyor lan. Şöyle.
O ne ki? Ben anlamadım onu.
Salladın mı? Ya e, oksijeni düzelt diyor. Oksijen, öleceğiz nefessizlikten. Oksijeni düzelt o ünlem işaretindeki yerleri.
Hayda. Siz düzeltin, ben başka bir yeri yapıyordum.
Katil olmuş. Başka bir yeri yapma. Oksijeni düzelt. Ben düzelttim. Hadi.
Tamam, geliyorum. Kaç saniyemiz var?
Lan. Lan yirmi iki saniye kaldı. Kurtarış bak şurada. Ay kurtar hemen. Öleceğiz. Aga.
Geliyorum koç.
Kapatıyoruz değil mi?
Öldük mü? Öldük.
Aga kafam güzel.
Öldük ya.
Ya.
Yok, öldük öldük.
Öldüğünü söyleme. Kaybettik. Hemen. Abi sen sen miydin?
Var. Var.
Ciddi misin ya?
Evet.
Biri daha var
Kardeşim
Evet. Biri
yanımızda.
zannettim ben.
düzeltiyordu oksijeni.
Arkada şeyleri yapmıyor. Ege senin ağzına vurayım, anladın mı?
Yok.
Neyimi yapıyordu?
Bir, biri oksijeni yapmaya çalışıyordu.
Küfür etmeyin.
Ben de onu öldürdüm. Ventten kaçtım.
Oo tamam hadi şimdi kurallarımız var. Öldüğünüz zaman söylemeyin ve mikrofonunuzu kapatmayın. Sadece hiçbir şey söylemeyin.
Tamam. Ama daha iyi değil.
Aynen.
Yaptığınızdan uzak durun.
Çünkü videodayım. Boş kalır video.
Mikrofonunuzu yere atın. Konuşmayın Allah rızası için.
Ben konuşurum ama.
Sadece dinleyin. Hiç konuşmayın.
Falan yapmayın.
Sadece dinleyin.
Ya da şey yapalım.
Hiç konuşmayın.
Mikrofonları kapatalım. Düğmeye basıldığı zaman ya da ölü cesedi bulunduğu zaman konuşalım. YouTuber'lar gibi herkes mikrofonunu kapat.
Herkes mikrofonunu kapattı. Yalnız kaldım o zaman. Öyle mi diyorsun? Oo, herkes önceden kapatmış. Aha, arkamdan bozkurt geliyor. Beni öldürecek. El Fatiha.
Noob sen de kapatacaksın canım. Sen de mikrofonu kapatacaksın canım.
Ben de seni kapatayım.
Sen de kapatacaksın. Biz senin sesini duymayacağız. Ben şimdi açtım seni uyarmak için. Lütfen kapa.
Tamam, kapatıyorum.
Kapa kapa.
Arkadaşlar bu arada Discord'a gelin.
Tamam, birisi ölü cesedi bulunduğu zaman açsın mikrofonu ya.
Ya şu Innocent şeyi hep çıkıyor bana. Benim grafikler yüksekmiş, o yüzden donup donup duruyor. Ne oluyor lan yukarıda? Nereye gidiyoruz? Bir yere gidiyoruz ama yalnız kaldık. Herkes acaba oluyor acaba. Şu pembeli. Hı-hı. Ya şuna basmayın ya.
Tamam, mikrofonlarınızı
Ne oldu? Ne oldu?
Ne mi oldu? Aga şimdi Noob adam öldü, şey bilmiyor. O yüzden ben Noob sesini açabilir misin?
Niye Nurettin?
Noob alo. Öldün mü?
Efendim.
Ya skipleyin.
Hayır, oyunu değiştiremiyorsun. Noob şimdi, şimdi ben seni suçluyorum. Neden? Başta kardeş Noob adam ve kardeşim oyunu bilmiyor. Bu bir. Bir de sen şeydeydin, oradaydın o yüzden. Gördüm seni. Nurettin Usta. Aga ciddi misiniz? İkiniz de Nurettin Usta mı? Ama ben de Noob adamı oyluyorum kardeşim ölmesin diye. Lan ciddi misin? Kardeşim mi gitti? Mükemmel. Tamam, mikrofonları kap.
Ya beni oynayıp duruyorsunuz siz ya. Şu düğmeye basmayın. Video öncesi de dedi-, dedirttiniz bana. Biraz bekleyeceğim.
Ya Noob, oyunun kuralları bu kardeşim. Anla artık, anla, ağlama. Oyunun kuralları, düğme istediğin zaman basabilirsin birisinden suçla, suçlandığın zaman. Yani birisini gördüğün zaman ya da birisinden şüphelendiğin zaman ya da tüm görevlerini bitirdiğin zaman söylemek amacıyla basabiliyorsun.
Aa, çok güzel, reaktör bozuldu. Düğmeye basıp tekrar hayatımızı kurtarmaya gidiyorum.
Ya bu innocent yazısı neden gitmiyor?
Numaradan gidiyorum da şimdi. Ya pardon, mikrofonu kapat. Sen de
Emergency yazısı gitmiyor. Yani innocent yazısı gitmiyordu. Gitti. Nükleer mi bu ne? Ugh.
sen öldüğüne gidin. Lütfen. Bak oyunun kurallarına göre oynayalım. E şu şey köşeden vote time'ı uzatabilir misin birazcık?
Oyun
Vote time'ı uzatabilir misin?
aynen setting
Wood time ne?
en üst sırasında.
Vote time işte vote'lama, düğmeye bastığımız zaman kişiyi oyluyoruz. Onu doksana çıkartabilir misin yani? E onu en üste çıkart. Birazcık konuşalım. Lütfen. Vote time'ı en üste çıkart.
Beş kişi.
Aha. Şu vote time yükseltebilir misin? Nu babam Allah rızası için.
Dur.
Vote time yükselt.
Dur bir dur.
Bu time.
Mükemmel, yükselt. Tamam, mikrofonları
Aha Atahan da gelmiş. Hoş gelmiş. Atahan beni takip ediyor. Düğmeye bassanıza. Neyse vakit geçiyor. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek... Ben niye konuya girmiyorum? Evet arkadaşlar bugünkü